Herkese merhabalar, Psikolog Ayşe ben. Hafta sonu Y K S sınavına girecek adaylarımıza tavsiyeler vermek ve başarılar dilemek adına böyle bir video çekmek istedik. Öncelikle sınavlar hayatımızın bir parçası ve bu sınavların elbette bir stresi de olacaktır. Ancak bir nebze kaygı ve stresin sizleri başarıya da götüreceğini bilmenizi isterim. E, stresin normal olduğunu düşünmek ve stresin vücudu e, bu olaya hazırlayan bir süreç olduğunu bilmek kendinize güvenmeniz açısından önemlidir. Bu anlamda stresiniz üzerinde eğer olumsuz düşünceleriniz varsa bunların farkında olarak bu düşünceleri olumlu yöne çevirmenizi tavsiye ediyorum. Peki bugünden itibaren neler yapmalıyız? Öncelikle yarından itibaren çalışmayı bırakmanızı ve uykularınıza alışkın olduğunuz saatten devam etmenizi tavsiye ediyorum. Bunun yanında keyif verici aktivitelere yönelmek ve midenizi rahatsız edebilecek günlük hayatta alışkın olmadığınız yiyecekleri tüketmemenizi öneriyorum. Sınavınızda başarılar diliyorum.